Selamünaleyküm ve rahmetullahi ve berekatühü. 20 Temmuz 2023 günlerden Perşembe Cuma'ya bağlayan gece neredeyiz? Nilüfer ilçesinin Özlüce semtinde Ertuğrul Kent Tekkesi'nin müritlerinden baş başayız. Kardeşim hayırlı geldiniz.
Allah razı olsun.
Hayır bulduk abi, Allah razı olsun.
Hayırdır böyle bu telefonda video karesine girdiniz. Şimdi seyirciler çok merak ediyor. Niye girdiniz? Niçin girdiniz? Ve üçümüz niye bir araya geldik? Bundaki hikmet nedir? Senden başlayalım Sofi.
Allah rızası için bir araya geldik. Değerli büyüğümüz.
İsmin yok mu senin ya? Şimdi bu kim ya?
Ya Sofi dedin abi, işte Beşir Kemal de diyorlar yani.
Sofi deyince he, bizim Beşir Kemal.
Öyle yapıyorlar. Sofi deyince başka bir şeye ihtiyaç yoktur dedim ama Beşir Kemal adımız. Hoş geldiniz inşallah.
He, hayıra geldin kardeşim.
Allah razı olsun. Kıymet
Niye bir araya geldik biz? Hayırdır böyle üçümüz böyle kolay kolay bir araya gelemeyiz yani.
bu mübarek gecede, Cuma gecesinde kıymetli büyüğümüz Gavs-ı Hazretleri'nin ahirete irtihalinin işte haftayı devriyesinde biz bir Mevlid-i Şerif okuyalım. Hürmeten ondan ecri olan yemek yiyelim.
Elhamdülillah.
Ecrimizi de inşallah Gavs Hazretleri'nin ruhu şerifine hediye edelim diye bir araya geldik. Onu yapmaya çalışıyoruz. Dua istiyoruz inşallah.
Allah razı olsun. Kardeşim sen kimsin?
Benim ismim Ozan abi.
Evet Ozan.
Ertuğrul Kent Çay Ocağı'nın sofisiyim. Sofi olmaya çalışıyoruz.
Maşallah, maşallah, maşallah.
Bu özel günde kıymetli abilerimle beraber baş başa geldik. Dergahta yer yoktu. Akşam namazını kılmaya geldik.
Maşallah. O kadar yoğun bir şekilde.
Rabıtamızı yaptık.
Ama arkamız
O kadar kalabalıktı ki giremedik içeri abi.
elhamdülillah.
Allah bizi burada buluşturdu. Elhamdülillah. Kaderimizde burada rabıta yapıp namaz kılmak da varmış.
Amin.
Sizinle olduğum için çok mutluyum. Allah kıymetli Gavsımızdan razı olsun.
Amin. Makamı âli
Makamını âli
Amin.
olsun.
eylesin.
Amin.
Bizleri onda layık sof olmayı nasip etsin.
Amin.
Amin.
Allah yeni olan mürşidimizden Şeyh Seyyid Muhammed Saki Hazretlerinden de razı olsun.
Amin. Amin.
Amin ecmaîn.
Allah onun da makamını âli eylesin.
Amin. Himmet ve tasarrufu üzerimize olsun inşallah.
Allah ona zafer nasip eylesin irşadında.
Amin. Muhammed Fettah Seydim de
Bütün seyitlerimizi,
Allah mübarek eylesin.
Muhammed Mübarek Seydim de Allah ona
mübareklerimizi
Allah mübarek eylesin.
razı olsun. 3 tane pehlivan çıkmış meydanlara.
elhamdülillah.
Evet.
Şeytan var ya. Anası ağladı yeminle kocuğum. Gavs Hazretleri öyle bir yetiştirdik o 3 tane pehlivana.
Elhamdülillah.
Aslanlar ava çıktı. Artık avlar düşünsün.
Tabii ya.
Allah düşünsün.
Seni hangi aslan kaptı Sofi?
<laughs> Evet, Muhammed Saki Hazretleri.
Ay mübarek ya. Sen de mi?
Benim de Muhammed Saki.
<laughs> Ya
<laughs> Biz benzer mıntıkadayız. Bir kere de yakaladı bizi.
Şeyhim Seyit Muhammed Saki Şeyhim El Hüseyin'i.
<laughs>
Şeyhim 3 tane müridin şu an senin karşında. Sen de bu videoyu seyrediyorsundur. Çok yoğunsun, bunun farkındayız. Taziyeler bir yandan, yeni vakıf çalışmaları bir yandan, yeni hizmetler bir yandan. Yani biliyoruz bize güzel bir görev düştü. Güzel bir görevler bizi bekliyor. Şeyhim yalnız değilsin, beraberiz bu yolda. Allah'ın izniyle. Sen çünkü bize Gavsımızın emanetisin değil mi şeyhim? Tabii biz ona emanetiz değil mi kurban?
İkisi de.
İkisi de.
Biz razıyız. Sen razı mısın şeyhim?
İnşallah edeceğiz.
Razıysan bir yorum alalım.
<laughs> Evet.
Selamun Aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.
Aleykümselam.
Aleykümselam.